Ee, şimdi bu davalar hangileriydi? Mesela söylediniz yirmi sekiz Şubat davaları. yirmi sekiz Şubat davaları başörtülü öğrenciler ve kamu personeli, başörtülü kamu personelleriyle başlayan davalardı. Ve bunların en sembol davası el ele davasıdır. El ele davası e, Türkiye'nin e, Edirne'sinden Kars'ına, doğusundan batısına kadar bütün insanların el ele tutuşarak bir zincir oluşturdukları tamamen sivil ve tamamen halk tarafından yapılan bir eylem. El ele, el ele eylemi.
Evet.
Bunu bazı başörtülü öğrenciler organize etti ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılında, yanlış hatırlamıyorsam doksan sekiz doksan dokuz yılında gerçekleşti. Bu eylemi organize eden kişiler hakkında idam cezasıyla dava açıldı.
Yine aynı gerekçe mi? Yani anayasaya, devlete
Aynı gerekçe. Anayasal düzeni değiştirmeye teşebbüs. Yani bunun adı Türk Ceza Kanunu'nun yedi yüz altmış beş sayılı Türk Ceza Kanunu'nun yüz kırk altıncı maddesinin birinci bendi. Anayasal düzeni ve bu aslında iki bin dokuz yüz on bir sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri yasasına muhalefet kapsamına bile sokulamazken, çünkü onun cezası çok düşük ve sembolik, buna bile sokulamazken o insanlar ömür boyu hapis cezası ve idam cezasıyla yargılandılar. Hatta bazı gazeteci yazarlar da vardı. Abdurrahman Dilipak, Ekrem Kızıltaş gibi abiler hatırlıyorum. Onlar bile yargılanmıştı. Sonra ondan beraat ettiler.
bir cadı avı oluşturuldu.
Tam bir ama bir kumpas da hatır, yani bir yirmi sekiz Şubat'ı yaşayanlar o anları düşünürlerse çok daha iyi gözlerinde canlanacak. Çünkü insanlar e, e, başörtüsü ne karşı, başörtüsü yasağına karşı bir direniş içerisindeydi. Bir, şu anda işte bir terörist e, liderinin başörtüsü füruattır demesiyle o eylem bir e, bir anlamda bir sekte uğramıştı. Ama öte yandan da yine devam ediyordu. Sürekli devam eden bir zincir vardı.